Bu videoda da ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar bugün? Arkadaşlar şu an 8 saat tam 9'a 7 geçiyor arkadaşlar şu an ve arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar bugün? Akıllı tavşan Momo'yu evime geldi arkadaşlar. Şimdi gideceğim arkadaşlar, akıllı tavşan Momo evime geldi arkadaşlar, gelin. Bekle, sen de gelecek mi? Arkadaşlar akıllı tavşan Momo geldi. Arkadaşlar bakın akıllı tavşan Momo. Zıpla zıpla zıpla. Arkadaşlar akıllı tavşan Momo arkadaşlar. Arkadaşlar bir videoyu durduracağım akıllı. Arkadaşlar Neslihan'la beraber ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün akıllı tavşan Momo evime geldi arkadaşlar. Şey yaptık ya arkadaşlar, akıllı tavşan Momo da geldi ya. Videoyu durdurdum, bir daha geçtim arkadaşlar. Gel arkadaşlar akıllı tavşan Momo.
Sen ne çıktı ya?
Arkadaşlar gel gel buraya.
Biz ısıttı beni.
Arkadaşlar akıllı tavşan Momo arkadaşlar bakın. Lan bu ışık gözüküyor sadece burada. Işık beyaz yanıyor, bakın karanlık gözüküyor. Normalliğe bakın arkadaşlar.
Kim açtı?
Arkadaşlar Kapıyı arkadaşlar bakalım bir.
Kim açtı?
Arkadaşlar akıllı tavşan Momo. Arkadaşlar gördünüz mü, kapıyı açtım arkadaşlar, akıllı tavşan Momo geldi. Arkadaşlar dışarıda.
Ya, korkuyorum.
Arkadaşlar şurada. Bak havalandırmamız da var. Gel gel gidelim. Bak korkunç şeyler var.
Evet.
Gel gel çabuk arkadaşlar. Bizim odayı görüyorsunuzdur.
Bakalım.
Göremiyorsunuzdur hiçbir şeyi.
Akıllı tavşan bana baktı.
Gelin arkadaşlar, akıllı tavşan Momo. Akıllı tavşan Momo arkadaşlar geldi.
Arkadaşlar akıllı tavşanı ben istiyorum.
Gelin arkadaşlar, akıllı tavşan Momo evimde arkadaşlar bakın. Şurada kapıyı açalım. Bakın arkadaşlar şu an şu gözüküyor değil mi arkadaşlar? Bakın şuralar.
Ya gelin.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar şu an gelin. Arkadaşlar gelin. Abi gel.
Bekle.
Abi gelsene.
Arkadaşlar şu an gökyüzünü çekiyorum.
Abi gelsene diyorum. Korkuyorum.
Ama arkadaşlar dur bekle.
Gelsene.
Şuraları arkadaşlar göstermiyorum da arkadaşlar buralar niye gözükmüyor? Neyse arkadaşlar. Dur şöyle dışarıya gösterelim. Arkadaşlar akıllı tavşan Momo arkadaşlar dışarıda.
Arkadaşlar şu an çok uzak orası arkadaşlar, bakın. Neyse arkadaşlar hadi. Bakın şurada hareketli görüyor musunuz bakın. Bakın şurada gitti bakın. Aa, hareketli gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar akıllı tavşan Momo arkadaşlar. Evimde arkadaşlar ya, çok tehlikeli ya. Arkadaşlar ne evimde arkadaşlar valla. Akıllı tavşan Momo hatta evimde arkadaşlar. Çok tehlikeli. Bir deneyim yaşıyorum. Evet arkadaşlar, hoşçakalın. Arkadaşlar videoyu şurada bitireyim. Merhaba arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videoyu izleyin arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.